Bu oyundan çıkacağım. Çocuk patladı diye ben de patladım ya. Arkadaşımı trolleyeceğim. Bam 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 bam. Adı sevilmiyorum yazıyor da. Gerçek adı söylemem gerek yok, neyse boşver. Bam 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 bam. Ya ben rebirth yaptım falan ya. Çok iyi oldu. Çünkü gelip biri beni öldürse iyi olur. Trollerse. Onu da trollerim zaten. Oyundan çıkmamışsa tabi. Çıkmamış. Oğlum oynasana. Hemen. Anne, anne, anne. Anime. Hadi ya. Bak direkt patlatacağım ama seni. Ben devam ediyorum. Ve uyuma saatim gelmiş. Beni alıştırdılar ya. Aha. Böyle reset çekeceğim. O devam ediyor. Bir dakika. Şimdi onu trolleyeceğiz ya. Ben de bul. Heh, tam. Devam ediyor. Benim onu ne yapacağım bilmiyorum. Fena trolleyeceğim. Ne yapacağım biliyor musun? Durmadan düşeceğim. Düşmeden düşünce oyun çok sıkıcı oluyor. Düşüyorsun, düşüyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun ki. Yürüyüp düşüyorsun. Yani yine yürüyüp düşüyorsun. Sonra yine yürüyüp düşüyorsun. Sonra ya da böyle 100.000 tane falan <laughs> o kadar bir nasıl biriktiririm o zaman eksi bir eksi bir yapıp dururum. Hatta black hole yaparım. Black hole ben hiç yapmadım oyunda. Evet, en büyük trollümlerimde öyle onlar yaparım. Bunlar zaten canım yapmak istemedi. Çeyreği falan gidiyor yoksa puan. Zaten kara delik 500 troll istiyor ya. Ben de hep 275 gibi gibi oluyor. Lan 1000 de aldık. Hı? Aha! O kadar yetişiyorum, sen nasıl gelemiyorsun? Hı? <laughs> Aşağı düş. Aşağı düş. Düşmedi.
Bir dakika. Onun için de birazdan explode yapacağım. Ya ben de aşağı atladım mal gibi. Hayır. Aha doğru. Bay bay. Yani aşağıda düştüm yine. Hı. Elma saatim gelmek üzere. O yüzden ben ne yapacağımı biliyorum. Çok iyi biliyorum. Tirip tirip tiriri oy. Bu mu sadece? Segiya harara. Ben yanlışlıkla kendimi yaptım. Evet, ben az önceki trolü tam iyi yapamadım, bunu yapacağım. Yalnız hızlı. Pepe'nin dedesi burada, bak şimdi. Dese ya. Tamam, bir dahakine böyle patlatacağım ki. Evet, bunu hatırlama. Mavi ne? Ben tahminim hep tutuyor. Mavi mavi sarı. Bence öyle diyorum. Hepsi mavi. Aha. Bunu geçebilirsin. Bunda bir şey yok. Şak. Bir de ben trolleyeceğimi biliyor, öyle yapıyor. Aha, şurada kolay geçer. -1 stack. Hatta direkt anvil yapayım kafasına. <laughs> 100.000 tane kafasına şey yaptım. Örs. Neyse ya. Şimdi bunları da harcayıp -1 steak yapacağım. Aa, nereden başladın?
Tamam, bay bay. Görüşürüz. Muhaha. Annem, uyuma saatim geldi. Ben gideyim mi? Tamam.
Muhahaha.